Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlerle paylaşım yayınlarını yapmış olduğu AYT matematik sorularının 16 ve 27. aralığındaki soru kısmını birlikte çözeceğiz. 17. sorumuza bakalım. Hatta bu soru arkadaşlar 2021 AYT'de de aynı bir benzeri çıkmıştı. Açılımındaki diyor tüm katsayıların aritmetik ortalaması 0,25, yani 25 bölü 100 yazacak olursam 1 bölü 4'müş diyeceğiz buna. Şimdi şunu hatırlayalım. Tüm aritmetik ortalama neydi? Katsayılarını toplayacağım ve terim sayısına böleceğim. Katsayılar toplamını biz burada nasıl buluyorduk? X yerine 1 yazıp buluyorduk katsayılar toplamını. 3 eksi 2 bölü 1 üzeri n o zaman katsayılar toplamı. Yani 1 üzeri n'den arkadaşlar 1. Şimdi ortalamaya geleceğim. Binom açılımında tepe n ise açılımda toplam n artı 1 tane terim vardı. Yani katsayılar toplamı 1, aritmetik ortalamayı bulmak için n artı 1'e bölüyorum. Eşittir bunun sonucu 1 bölü 4'müş. Buradan da n'in 3 olduğunu görüyoruz. Hemen buraya not alalım. N 3 arkadaşlar. Sonra bana sorduğuna gelelim. Bana şunu soruyor. Bunların hangilerinin diyor katsayıları sıfırdan farklıdır. Yani bir katsayısının olmasını, kısaca terimin hesaplanmasını soruyor. Şimdi binomun genel terimini yazalım. 3'ün r'li kombinasyonu, ilk terim 3x karenin farkı 3 eksi r'lisi, ikinci terim eksi 2, x'i de yukarıya aldım, eksi 3 üzeri r'lisi. İşim x'lerle olduğu için direkt şunlarla işlem yapıyorum. X üzeri 6 eksi 2r, bu da x üzeri eksi 3r, yani arkadaşlar x üzeri 6 eksi 5r oldu tepesi. Birinci öncül 6 diyor. Bakıyorum ki 6 eksi 5r 6'ya eşit oluyor mu? Buradan görüyorsunuz r0 evet, yani birinci terim için oluyormuş. Bir de ne var tepede? Eksi 4 var. O zaman diyorum ki 6 eksi 5r eksi 4 oluyor mu? Buradan da 10 eşittir 5r'den r 2 geliyor. Aynı şekilde 6 eksi 5r eşittir eksi 9 oluyor mu dedim. Buradan da 15 eşittir 5r'den görüyorsunuz r 3 oluyor. Yani her birini hesaplayabiliyorum. Cevabım 1, 2, 3 E seçeneği. 18. sorumuz karmaşık sayı sorusu. Yine klasik sorulardan biri. Bu soruları şöyle çözüyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki z eşittir a artı bi olsunla başlıyoruz. O zaman başlayalım.
15 artı 3i bölü a artı bi eşittir. Z'nin eşleniği a eksi bi, bir de burada ne var? Eksi i var. Şimdi burayı buraya sallayacağız. Tek tek çarpalım. Yazıyorum. 15 artı 3i eşittir. A ile a'yı çarptım, a kare. A ile eksi b'yi çarptım, eksi abi. A ile eksi i'yi çarptım, eksi ai. Geldim bi'ye. Bununla bunu çarptığımda artı abi. Burayla burayı çarptığımızda bakın dikkat edin. Eksi b i kare. Eksi b i kare. Burayla burayı çarptığımda da eksi b i kare mi geliyor yine? Ha, burada b kare i kare. Burası eksi b i kare arkadaşlar. İ kare neydi? Eksi 1'di. O zaman bunu karaladım. Ortayı artı yaptım. Yine aynı şekilde burayı karaladım. Ortayı artı yaptım. Sonraki iş eksi ABI ile artı ABI de gitti. 15 artı 3i eşittir. Kalanları yazalım. A kare eksi AI artı B kare artı B. Sonra bu terim kime eşit olacak? Bu terim buna eşit olmak zorunda. Buradan A eksi 3 geldi. İ'sizler de i'sizlere, yani bunların hepsi. A 3 ise 15 eşittir 9 artı B kare artı B. 15'i buraya aldığımda B kare artı B eksi 6 eşittir 0 artı 3 ve eksi 2 diye çarpanlarını ayırdığımda B ya eksi 3 gelecek, B arkadaşlar ya da 2 gelecek. Bana zaten soruyor ki Z karmaşık sayılarının toplamı. Burada olsun demiştik. Şimdi yerli yerine yazıyoruz. Eksi 3 i, b eksi 3 ise eksi 3 eksi i. 2 ise de eksi 3 artı 2i. Bunları topladığınızda eksi 6 eksi i, yani nerede? A seçeneğinde doğru cevabımız var. 19. sorumuza geldik. 19. sorumuz bir olasılık sorusu. Üzerinde numaraları yazılı kutulardan biri seçiliyor. Yani 10 taneden bir tane seçeceğiz. Seçilen kutunun üzerinde yazılan sayının 4'ten büyük olduğu bilindiğine göre, yani arkadaşlar bu koşullu olasılık sorusu. 4'ten büyükse 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu altısından herhangi birini seçmişim. Asal sayı olma olasılığı. Kim asal burada? 5 asal, 7 asal. Yani 2 durum var. Buradan da 1 bölü 3 doğru cevabımız Bursa. 20. sorumuza bakıyoruz. Parçalı fonksiyon sorusunu problemle birleştirmiş gibi bir şey olmuş. Bu neymiş? Fx ücretmiş arkadaşlar. Hemen bir soruya geçelim. Cansu, Sude, Derya sırayla 5, 8 ve A limon almış. O zaman paraları hesaplayalım. Cansu 5 tane aldıysa nerede yerine yazıyorum? Yukarıda yerine yazıyorum. Yani 5M artı 1 bölü 2 TL verecek. Sonra kim var? Sude var. Sude 8 limon aldıysa aşağıda yerine yazıyorum. 24 eksi 4M bölü 4 para verecek. Bir A limon dediği için dursun.
Derya'nın aldığı limon için manava 9,5 TL ödemiş. Kimi o zaman 9,5'a eşitliyorum ben? Ya da 9,5'a eşitlemeden önce şunu yapalım. Burada bir bilgi daha var. Sude'nin ödediği ücret, Cansu'nun ödediği ücretten 2 TL fazlaymış. Yani Sude'den Cansu'yu çıkarınca 2 TL kalmalı. İşlemi şuraya yapalım. 24 eksi 4m bölü 4 eksi, bunu da 2 ile genişletiyorum. 10m artı 2 bölü 4 eşitmiş 2'ye. Burayı çıkarttığınızda ne geliyor arkadaşlar? Eksiyi dağıtalım oraya. 22 eksi 14m. Burayı da karşıya salladım. 8. O zaman 14m eşittir 14'ten m 1'miş. M 1 ise burada yerli yerine yazıyorum. Burası da 1, burası da 1. Şimdi ne dedi? Derya'nın aldığı limon sayısı A'ydı. Hocam nerede yerine yazacağız? Belli ki alt tarafta yerine yazacağız. A yazarsak buraya 3A eksi 4 bölü 4 eşittir 9,5 TL ödemişti. 3A eksi 4 eşittir. Karşıya atıyoruz. 9,5 ile 4'ü çarptım. 38. 3A 42. A da buradan 14, D seçeneği. 21. sorumuza bakalım. Bir mutlak değer tanımı var. Diyor ki içeridekini şöyle x artı n diye yaz diyor bize. Baktığımızda burayı ne yapacağız o zaman arkadaşlar? A kenar sayısı var. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mutlak A artı 6 eşittir 8. Burası ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gen. Yani mutlak B artı 7 eşittir 3 diye yazacağım. Buranın 8 olması için A'ya 2 olmalı. Eksi 8 olması için de eksi 14 olmalı. 3 olması için eksi 4, eksi 3 olması için de arkadaşlar eksi 10 veriyorum. A artı B hangisi olamaz? Bunları topladığımda eksi 2'yi buldum. Bununla bunu topladığımda eksi 8'i buldum. Bu ikisini topladığımda eksi 18'i, bu ikisini topladığımda da eksi 24'ü buldum. Yani eksi 6 olamazmış. 22. sorumuza bakalım. Denklemi diyor x değişkenine bağlı ikinci dereceden. İkinci derecedense 5. derecedenin burada işi yoktur. Yani A2'dir ki burayı sıfırlasın. Notumuzu alalım A2. İkinci dereceden diyorsa en büyük tepemiz de x kare olmalı. O zaman b de eksi 1. Yazdık bunları. Şimdi denklemi düzenleyelim. X kare A2 idi. Ne oldu o zaman? Eksi 2x, b de eksi 1'di. Eksi 1 eşittir 0. Şimdi bu vatandaşın kökleriyle alakalı muhabbetler yapılmış. Biz hemen bunu deltasına bakalım. Delta b kare eksi 4ac idi. Kök bulduruyordu bize. B burası.
4 eksi 4 çarpı a'sı 1 c'si eksi 1 eşittir ne yaptı delta arkadaşlar? 8 yaptı. Kök bulduran formül eksi b artı eksi kök delta bölü 2a'ydı. Eksi b yine burası yani 2 artı eksi kök 8 bölü 2 dedik. Bu da 2 kök 2 idi. Bir kökümüz 1 artı kök 2, bir kökümüz de 1 eksi kök 2. Buna x1, buna x2. Reel kökü yoktur, yanlış. İkisi de pozitiftir, alttaki negatif yanlış. İkisi de negatiftir, yine yanlış. Toplamları 3'tür, hayır 2. Büyük küçükten 2 kök 2 fazladır. Bu doğru seçenek Edirne. 23. sorumuz bir parabol sorusu. A negatif, B pozitif olmak üzere. Bu hangi format arkadaşlar? Tepe noktası R virgül K olan vardı. Bir de kökleri bilinen vardı. Bu kökleri bilinen format. Bakın x eksi a çarpı x eksi b, bu da baş katsayı. O zaman burası a olan yer, burası da b olan yer. Parabolün kökleri. Bana diyor ki M ve N noktaları şurasıyla şurası orijinden eşit uzaklıktaymış ve x5 bölü 2 için parabolün en büyük değeri alınıyormuş. Yani bize çaktırmadan tepe noktasını vermeye çalışmış. Çünkü tepe noktasında en büyük değerini alır. Şimdi şu bilgiyi kullanalım. N noktasını bulmak için arkadaşlar burada x'e 0 veriyorum. 0, 0 ne oldu? Artı AB. Bununla da çarparsak eksi 3AB bölü 20. Eksi 3AB bölü 20 eşitmiş. Yani bu uzaklık buna. Şimdi ben buraya A yaparsam yanlış yapacağım. Niye? Çünkü burası negatif ya, atıyorum A eksi 2 olsa sen buraya eksi 2 yazmış olacaksın. O uzaklık olmaz. O yüzden eksi A yazıyorum ki uzaklık olsun. Burada şu A ile şu A gitti. Bu eksi ile de bu eksi gittiğinde B arkadaşlar ne geliyor? 20 bölü 3 geliyor. Bir kökümüzü bulduk. 20 bölü 3. Bunu biliyoruz. Kökler toplamının yarısı bana tepe noktasını verirdi. 20 bölü 3 artı A. Bu defa A çünkü kök olarak alacaksınız. Bölü 2 bize 5 bölü 2'yi vermesi lazım. Atalım 2'yi karşıya. 20 bölü 3 artı A eşittir 5. 5 eksi 20 bölü 3 eşittir A. O zaman A eşittir eksi 5 bölü 3 geldi. A bölü B oranı. Eksi 5 bölü 3 bölü B de 20 bölü 3'tü. Şu 3'leri sadeleştirdiğimde eksi 1 bölü 4 D seçeneği doğru cevabımız gelecek. 24. sorumuz kolay bir polinom sorusu olmuş. Px Qx eşitse arkadaşlar katsayıları eşit olmalı. Ne yapacaksınız? Önce bence bununla bunu çarpın. Bu ikisinin çarpımı ne geliyor? 12x kare artı x eksi 6 geliyor. Sonra bununla da 2x artı 2'yi çarptığınızda son olarak ben çarptım şurada. 24x küp artı 26x kare eksi 10x Eksi 12 geliyor. Bu A, bu B, bu C, bu da D. A demiş 24 eksi 26 bölü C demiş eksi 10 eksi eksi 12 dedik. Üst taraf eksi 2, alt taraf 2, cevap eksi 1 oldu. 25. sorumuz bir fonksiyon tanımlaması. Birden büyük A doğal sayısı için TA, A sayısının farklı asal çarpanlarının toplamı. Şimdi 24 evet 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1'den oluşuyor. Bakın şunların toplamı 5, tamam. 47 de diyor asal olduğu için yalnızca budur. Hemen bakalım 10, 2 ve 5'ten oluşuyor. 2 ile 5 topladığımızda 7 doğrudur. Burada ne diyor? M 20'den küçük için TM'nin M olmasını istiyor. Yani bir tek çarpanının olmasını istiyor. Bir tek çarpan olanlar 20'den küçük. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 ve 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane doğru. N iki basamaklı doğal sayı için TN'in alabileceği en büyük değer en küçük değerden 12 fazladır. Şimdi en büyük değer dediği bence 97. T 97. 97 asal bir sayı olduğu için direkt kendini yazacağız. 97'yi. T 2'yi yazdığımızda da 2. Aradaki fark 95'tir. Bu öncül yanlış. 1 ve 2. 26. sorumuza bakalım. Logaritma sorusu ne diyor? 40 bölü A oranı bir tam sayıdır. A da pozitifmiş. O zaman A neler olur? 1, 2 yani 40'ın bölenleri. 4 olur, 5 olur, 8, 10, 20 ve 40. Bu da bir tam sayı değilmiş. Yani 2'nin tam katı olmayacak. Şimdi 1'i verdiğimizde ne oluyor? 1 için log 2 tabanda 1 0 oldu. 2 için 2 tabanda 2 1. 2 tabanda 4 2. 2 tabanda 8 3. O zaman 5 kaldı, 10 kaldı, 20 kaldı, 40 kaldı. Biz bunları istiyoruz. En küçük değeri 5 doğru. En büyük 40 doğru. Eleman sayısı 4 doğru. 1, 2, 3 Edirne. Evet arkadaşlar, biz 16, 20 kaç oldu? 26 kısmını bitirdik. 27 trigonometri ile başlıyor ve geometri kısmı olacak orası. Onu da o kısımda çözeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar.